Hocam ben de anismus problemi olduğu söylendi. Cinsel temasta sıkıntı yaşıyorum, idrarımı yaparken zorlanıyorum. Bununla ilişkisi olabilir mi? Evet, olabilir. Anismus ya da makatın gevşeme kusuru veya makatın aşırı kasılması probleminde pelvik taban dediğimiz çatı veya leğen kemiği tabanındaki kaslar aşırı kasılır. Bu kaslar başlıca 3 bölümü yönetir. Biri dışkılama, ikincisi idrar ya da çiş, üçüncüsü de cinsel fonksiyonlardır. İdrar yaparken yanma, idrarda tutukluk, idrarın kesik kesik gelmesi, çatallı işeme gibi sıkıntılara sebep olabilir. Cinsel temas sırasında, boşalma sırasında ağrı, cinsel temasta makat bölümüne vuran yanma, kuyruk sokumunda ağrı olması gibi belirtilere de sebep olabilir. Bu nedenle öncelikle bu anismus ya da makatın gevşeme kusuru ya makatın aşırı kasılma probleminin çözülmesi gerekir. Bu nedenle uygun tanı ve uygun tedavinin uygulanması gerekir. Şayet kabızlık, dışkılama zorluğu veya makat hastalıklarıyla ilgili sıkıntınız varsa sadece bu tedavileri yapan ve ameliyatsız ya da ameliyatlı tedavilerini uygulayan ekibimizden destek almak isterseniz telefonlarımızı arayabilirsiniz.